Evvel zaman içinde, kalpur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken bir varmış bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan bu yalan, fili yuttu bir yılan. Bu da mı yalan? Derken sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz çalar, sıçan cirit atar iken çıkmış bir koca karı ortaya, en sonunda açmış ağzını, yummuş gözünü. Bir laf etmiş, bir laf etmiş. Bakalım ne laflar etmiş. Bu büyüleyici hikaye Kül Kedisi'nin zorluklarla dolu yaşamında bir prenses olarak yükselişine odaklanır. Üvey ailesinin zulmüne rağmen asaletini ve iyiliğini koruyan bu cesur kızın masalı, hayallerin gerçek olabileceğini ve gerçek güzelliğin içten geldiğini hatırlatır. Her yaş için ilham verici ve unutulmaz bir hikaye. Kül Kedisi. Bir zamanlar zengin bir tüccar tatlı ve iyi kalpli kızıyla birlikte yaşıyormuş. Karısının ölümünden sonra evde kızının yalnız kalmasına üzülen babası iki kızı olan kibirli bir kadınla evlenmiş. Düğünden bir süre sonra tüccar da ölünce üvey anne üvey kızını evin hizmetçisi yapmış. Evin tüm işlerini yapmaktan çok yorulan kızcağız geceleri şöminenin yanı başında küllerin arasında uyuyormuş. Bu yüzden ona Kül Kedisi adını takmışlar. Yıllar sonra kral oğlunun evleneceği kızı seçmesi için bir balo düzenlemiş. Ülkede yaşayan tüm kızları da bu baloya davet etmiş. Kendilerini beğenmiş üvey kız kardeşler bu haberle mutluluktan havalara uçmuşlar. Nasıl giyinip hangi mücevherleri takacaklarını düşünmeye başlamışlar bile. Kül Kedisi üvey kardeşlerin hazırlıklarını büyük bir üzüntüyle izliyormuş. Çünkü üvey annesi ona evde kalıp temizlik yapmasını ve akşam yemeği hazırlamasını söylemiş. Beklenen gün geldiğinde şık bir araba onları alıp saraya doğru yola çıkmış. Kül Kedisi arkalarından hüzünlü gözlerle bakıp kalmış. Sonra ağlayarak bulaşık ve çamaşırları yıkamaya kaldığı yerden devam ederken bir iyilik perisi ortaya çıkarak "Üzülme güzel kız, seni baloya gönderebilirim. Ancak gece yarısından önce mutlaka eve dönmelisin" demiş. Kül Kedisi iyilik perisinin bu şartını hiç düşünmeden sevinçle kabul etmiş. Peri bunun üzerine mutfakta duran bal kabağını arabaya, etrafta dolaşan birkaç fareyi de soylu atlar ve uşaklar haline getirmiş. Kül kedisinin üzerindeki eski ve yırtık giysileri de tek dokunuşla çok güzel bir kıyafete dönüştürmüş. Son olarak kül kedisine bir çift camdan ayakkabı vererek "Haydi hemen baloya git ama söylediğimi sakın unutma" demiş.
Arabasına binen güzel kız hiç vakit kaybetmeden saraya doğru yola çıkmış. Kısa bir süre sonra saraya varmışlar. Arabadan inen kül kedisi balonun yapıldığı salondan içeri girer girmez güzelliği karşısında adeta herkesi büyülemiş. Üvey kız kardeşleri bile onu tanıyamadıkları gibi merakla ona bakmışlar. Prens ise onu görür görmez o güzel kıza aşık olmuş. Hemen kül kedisine giderek hoş geldiniz, benimle dans eder misiniz demiş. Kül kedisi bu teklifi memnuniyetle kabul edince dans etmeye başlamışlar. Zaman ikisi için düşündüklerinden çok daha çabuk geçiyormuş. Kül kedisi bu arada perinin sözlerini unutmuş. Gece yarısını gösteren saatin seslerini duyar duymaz perinin sözlerini hatırlayan kül kedisi hemen prense kusura bakmayın prensim, gitmem lazım dedikten sonra prensin ellerini bırakarak arabasına doğru koşarken ayakkabısının teki merdivenlerde ayağından çıkmış. Fakat kül kedisi camdan ayakkabısını orada bırakarak hızla uzaklaşmış. Prens onun peşinden koşmuş ama yetişememiş. Kül kedisinden geriye sadece ayakkabısının teki kalmış. Prens birkaç gün sonra ayağı camdan pabuca uyacak genç kızla evleneceğini ilan ederek adamlarına ayakkabıyı ülkedeki bütün genç kızların denemesini emretmiş. Bir hafta gibi bir süre sonra prens adamlarıyla birlikte kül kedisinin kaldığı eve gelmiş. Üvey kız kardeşleri kocaman ayaklarını ayakkabıya sokmak için epey uğraşmışlar. Ancak bir türlü kimsenin ayağına girmediği gibi onların da ayağına girmemiş. Tam bu sırada prens temizlik yapan kül kedisini fark ederek ayakkabıyı bir de onun denemesini istemiş. Üvey anne, prensim o bir hizmetçi, onunla boşuna zamanınızı harcamayın demiş. Prens kim olursa olsun o da bu ayakkabıyı deneyecek deyince üvey anne korkusundan engel olamamış. Kül kedisi prensin yanına gelirken onun gözlerine bakan prens onu tanımış. Ayakkabıyı giyen güzel kızın ayağına tam olmuş. Bunun üzerine kül kedisi ayakkabının diğer tekini de sakladığı yerden çıkartarak ayağına giymiş. Prens aradığı güzeller güzeli kızı bulduğu için çok mutlu olmuş. Prens diz çökerek benimle evlenir, bir ömür benimle olmak ister misin diye sormuş. Kül kedisi evet diyerek prense sarılmış. Birkaç gün sonra dillere destan bir düğünle evlenerek sarayda hep birlikte mutlu bir yaşam sürmüşler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düştü. Birisi yiğit olanların başına, birisi bu masalı dizip koşana, birisi de dinleyenlerin başına. Hoşçakalın çocuklar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.